Jerry'ninkine benziyor. Plakasını kontrol edelim. Orada New York yazmıyor mu?
Bu Jerry'nin numarası mı?
Bilmiyorum ama bu New Yorklu'nun çok güzel bir kalçası var galiba.
Ne yapıyorsun?
Jerry'i arıyorum.
Burada değil ki.
Telefon edeceğim.
Alo.
Hey Jerry, senin plaka numaran neydi?
Ne oldu ki?
Galiba arabanı gördüm.
Dalga geçiyorsun, bir saniye bekle. Evet. Ee, J V N yedi yüz yirmi sekiz.
Hey bu, bu. Biz onu yakaladık, tamam mı? Otoyolda tam arkasındayız onun.
Oh, aman tanrım, evet evet, o eyalet sınırı dışında olduğunu söylemişti.
Eyalet sınırında mı? Biz eyaletin dışındayız ama.
Bu harika bir iş Kramer, bu inanılmaz.
Merak etme Jerry, onun tepesindeyiz. Maymun gibi yapıştık ona. Sana haber veririm. Merak etme sen.
Evet, Elaine Dillon.
E, benim e, Kramer arabamı bulmuş.
Oh, aman tanrım, nerede?
Aa, ülke içinde bir yerde onu izliyorlar.
Sopalar orada mıymış?
Bilmiyorum, onu izliyorlar. Beni yeniden aramalarını bekliyorum.
Oraya geliyorum hemen şimdi. Durum nedir?
Onun her hareketini izliyoruz.
Ha, e, polisi aramadınız mı?
Hayır, polis istemiyorlar.
Ne, neden o?
Hatları dışında posta kamyonu sürdükleri için sorun çıkmasından korkuyorlar. Kramer eski bir sabıkalı.
Kramer'ın sabıkası ne?
Bu eski bir sabıka. Kramer.
Kramer?
Neler oluyor?
Ee, yok bir şey. Hala onu izliyoruz. Dur bir saniye. Yoldan ayrılıyor. Evet, yüz otuz beş güney yoldan sapıyor.
Onu izlemeye devam et.
Tamam, tamam onu izlerim. Tamam.
Hey, onu izleyemeyiz. O Michigan'a doğru gidiyor.
Ee, değil, izleyemem. O güneye gidiyor. Benim yolumun dışında bir yer.
O sopalara ihtiyacım var.
Kramer, ben arabamı geri istiyorum.
Norman'ı izlememi istemiyor.
Ve arkada on bin dolarlık mal var. Güney'e gidersek hepsini çöpe atarız dostum.
Onu izlemeye devam et Kramer. Bana bunu yapma.
Ben onu dinlemiyorum. Yeter artık. Kapat telefonu. Ben malımı kurtarmaya çalışıyorum burada.
Ben şimdi ne yapacağım dostum?
Düz git, düz git, düz git, düz git, düz git.
He?
Onu takip et, takip et.
Onu takip et Sap.
Tamam, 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 tamam gidiyorum.
Yapma. Umarım ne yaptığının farkındasın. Ha? Bütün geleceğimizi mahvettin.
Bu alet daha hızlı gitmez mi?
Bütün işim, planlarım, bütün deham hepsi bir anda gitti.
Bana bak, çok konuşuyorsun sen, tamam mı? En iyisi arabayı sen sür. Al direksiyonu, gel.
Ne yapıyorsun? Ne, ne yapıyorsun?
Arka taraftan bir şeyler alacağım ben.
Çıldırdın mı sen?
Ayağını gazdan çekme.
Hey, sakın bir çılgınlık yapmaya kalkma, tamam mı? Hey Kramer, sen ne yapıyorsun? Her şeyimizi kaybedeceğiz.
Zaten kaybetmedik mi? Alın bakalım, alın.
O.
Bu büyüteçte hiçbir şey göstermiyor tanrım. Evet.
E, beni mi görmek istediniz?
Aa, içeri gel George. İçeri gel. Gerçekleştirdiğim proje beni çok memnun etti, inan bana.
Evet efendim.
Sana bir şey sormak istiyorum George. Bu projeyi yaparken herhangi büyük bir sorunun var mıydı?
Hayır efendim.
Buna ne demeli? O sırada kokain mi içiyordun, pipoda var mıydı?
Hayır efendim.
Psikiyatriste gidiyor musun? Çünkü bu işi akıllı bir genç adam yapamaz. Senin aklında bir şey var galiba. Bence bunun iyileştirilmesi gerekiyor.
Ne, e, siz neden söz ediyorsunuz?
Kardeşimin raporundan. Bu delice, delice bir proje. Kesinlikle hasta bir adamın işi. Tamam. Hadi gelin çocuklar, hadi içeri gelin. Gelin George, bu Horburn Dan. Seni çok güzel bir yere götürecekler. Orada daha çok dost canlısı insanlar seni bekliyorlar. Daha önce oraya kardeşim bazı obsesif kadınları yollamıştı. Tamamen iyileşip döndüler. Tabii hala kendilerini aç zannediyorlar, o başka.
E, bakın size bir şey söyleyeyim. Ben bu rapordan hiç hoşlanmadım. Ayrıca onu ben yazmadım. İnanın. Ah.
Elbette George, elbette sen yazdın.
Ben yapmadım. Ben o raporu yazmadım. Bakın nasıl yaptığını bile bilmiyorum. Ben yapmadım diyorum size. Bakın ben bilmiyorum.
Elbette, elbette sen yapmadın. Zaten sen hiç yapmazsın, anlıyorum. İşe geri dönmek için sakın acele etme, tamam mı? Geri döneceğin zaman biz sana yazarız. Sakın dönme George, sakın dönme.